Pilonidal sinüs, yani halk arasındaki tabirle kıl dönmesi sıkça rastladığımız hastalıklardandır. Kıl dönmesi dediğimizde biz kuyruk sokumunda çıkan kıl dönmesini kastederiz. Vücudumuzun her yerinde sayısız derecede kıl folikülü vardır. İşte bu foliküllerden çıkmaya çalışan kılların herhangi bir mekanik sebeple, terlemeyle, enfeksiyonla, tıkanmayla kılın dışarı çıkamamasına bağlı olarak kılın içeride dönmesiyle kıl dönmesi oluşur. Zaman içinde enfekte olmaya başlıyor. Cilt altında küçük küçük mikro apseler oluyor. Bu mikro apseler daha sonra birleşiyor ve büyük akıntılı, iltihaplı apselere dönüşüyor. Saçlı deride, kulak arkasında birçok yerde gözükür ama biz pilonidal sinüs yani kıl dönmesi deyince aslında kuyruk sokumun hemen üstünde belle birleşim yerindeki apseli, iltihaplı akıntılardan söz ediyoruz. Erkeklerde daha çok olmak üzere her iki cinste görülebilir. Oturarak çalışanlarda, sıcak iklimde çalışanlarda, dar pantolon veya dar şort giyenlerde sıklıkla olur. Kalçaların arasında ve sırta doğru olan bölgedeki kıvrım yerinde biriken kılların terlemesiyle, enfekte olmasıyla, içeride dönmesiyle orada küçük küçük apseler olur. Tüm kalçayı kaplayan büyük yaygın apselere, nekrozlara kadar ilerleyen bir hastalık türüdür. Sorun nedir dersek, kıl dönmesi tekrarlayabilir, geçebilir ama tekrar tekrar başlayabilir, apse yapabilir, akıntı yapabilir, ameliyattan sonra tekrarlayabilir. Peki mümkün değil mi tedavisi? Elbette ki mümkün. Küçük kıl foliküllerinin basit drenajından, oradaki foliküllerin küretle kazınmasından, oraya fenol ile kurutmaktan veya fibrin glü veya lazerle onu yapıştırmaktan başlayıp ameliyatla o bölgenin çıkarılması, açık bırakılması, primer kapatılması, cleft liftle kaydırma yapılması, bölgesel flap kaydırılması, büyük ameliyatlara kadar birçok tekniği başarıyla Kızılay Hastanelerinde uygulamaktayız.